Evet, uzmanlar son zamanlarda Türkiye'de salgın hastalık uyarılarında bulunuyor. Özellikle yüksek ateş, kırgınlık, yaygın vücut ağrısı ve mide bulantısı gibi belirtilerle hastanelere başvuran kişilerin sayısında artış görülüyor. Gribal enfeksiyonlar ve virüsü bu dönemde ağırlıklı olarak etkili. Ayrıca norovirüs salgını hızla yayıldığına dair uyarılar da mevcut. Bu durum hastanelerde yer sıkıntısı yaratabilecek kadar ciddi olabilir.